Hanginiz eskiden bir yere bakmak da yeterliydi değil mi? Ben de sana bakarım. Onlar çeksin sana bakayım bence.
Tamam bakın. Tamam peki ben sorayım isterseniz.
Sen sor hadi.
Bu, bu zaten en uzmanımız efendim.
Tamam ben sorayım.
Hadi bakalım, uzmandan uzman sorular bekliyorum.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Vay.
Taksi arıyordunuz sanıyorum, kaçırdınız taksiyi.
Vallahi taksiyi kaçırdım ama sizi de kırmak istemedim. Ben dedim ki beni eve siz bırakırsınız, aracınız yokmuş.
Bulacağız sizin için. Bir araç bulacağız.
Vermiyor mu kanallar araç size?
Yo, biz toplu taşıtla gidip geliyoruz.
Ya olsun, daha güzel. Böyle hakkımızda dedikoduları dinleyip geziyorsunuz demek ki.
Gündüz sürekli
Taksi genelde hani istediğiniz an bulabiliyor musunuz?
Ya Türkiye'de, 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 Türkiye'de bence taksi çok büyük sıkıntı ama İstanbul'da tabii ki Türkiye'nin önemli bir kısmını temsil ettiği için taksi sorunu o kadar büyük ki birçok taksi durdu ve almadı mesela.
Malum İstanbul'da büyük sıkıntı taksi bulmak.
Adam diyor ki yemeğe gidiyorum diyor. E, inanmamak elde mi? Yok gitmiyorsun diye yakasına mı yapışacağız? Hala bir saattir taksi arıyoruz. Muhakkak buluruz ya.
Hiç toplu taşıma kullandığınız oluyor mu? Hani arada böyle bir şey yap, biner misiniz?
Tabii ki, tabii ki biniyorum ama şimdi yani benim gideceğim, benim gideceğim yöne buradan toplu taşıma yok.
Rahat, rahat ediyor musunuz ya da öyle sorayım biraz. Hani,
Yoksa giderim.
ra- hani rahat ediyor musunuz? Genelde ünlü isimler pek rahat edemez ya.
Vallahi ben rahat ediyorum. Hiç, hiç rahatsız etmiyorlar beni. Bilmiyorum yani. Rahat ediyorum. E, tabii bir iki tane fotoğraf çektirmek isteyen çıkıyor. Ee, çok da yalan söylemeyeceğim. Çok da kullanmadığım için bugüne yani bir, bir süredir ne olacağını bilmiyorum. Ama senin için deneyeceğim bir dahakinde.
Tamam inşallah.
Diyeceğim ki başıma bunlar geldi senin yüzünden.
<laughs> Yok gelmez inşallah.
Aracınız yok mu? Var mı? Kullanmıyor musunuz yoksa?
Ee, aracımız var ama e, çalışmadığımız günlerde çok yoğun çalıştık biliyorsunuz. Yani en son Ağustos'ta yirmi, yirmi gün çalıştım ve yirmi gün konserim vardı. E, onlar da dinleniyorlar, tatildeler. Benim de böyle özel işlerim var. Film için geldim zaten bugün buraya.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet, kostüm provasına geldim. Kostüm provasından sonra geriye dönmek benim için zor oldu.
Bir şey sorayım, kendiniz kullanır mısınız genelde araç?
Benim ehliyetim yok.
Kullanmayı sever misiniz? Aa, ehliyetiniz yok.
Evet, buradan da ilan etmiş oldum. Beni araba kullanırken görürlerse yandım. <laughs> Ama öyle bir şey yapmam zaten.
Düşünmediniz hiç ehliyet almak. Hani
Ya hiç mi vaktim olmadı anlamadım. Ya param olmadı ya da vaktim olmadı. İkisinden birisi.
geçmişten bahsediyorsun.
<laughs> Yani tabii. Şimdi de vaktim yok.
gidip de değil mi kursa yazılacaksınız, bir sınava gir falan filan.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen bu İstanbul'da araba kullanabilir misin?
O da ayrı bir sıkıntı, trafik yoğunluğunda.
Ben kullanamam, korkarım valla.
Değil mi? Aynen öyle.
Filmden bahsedelim efendim. Hayırlı olsun diyelim.
Ha, evet, yeni filmimiz işte. Gülse Birsel'in yeni bir filmi. Disney Plus'a çekiyoruz. Ee, herhalde bunu söylememde sakınca yoktur. Çünkü her yerde söylediler. Bir Yılbaşı Gecesi diye bir film. Ee, ama gerçekten çocuklar hep böyle söyler ya, biz çok güldük inanılmaz falan diye. Ben gerçekten okuma provalarında ilk defa bir filmde bu kadar çok gülüyorum. Yani aile arasından bile çok güldüm buna. Ee, bir kere Cengiz Bozkurt var. İnanılmaz komik. E şimdi Cengiz söyledim, diğer arkadaşlara da söylemek lazım. Herhangi birini unutursam ne olur beni affetsinler. Alina Boz var, Boran Kuzum var, Şebnem Bozoklu var, e, Serkan Keskin var, e, Kubilay Tuncer var, Gülse Birsel var.
Ben varım. İrem Sak var. Büşra Pekin var.
Yok, daha ne olsun.
Ya ben galiba bir iki tane daha unuttum.
Şampiyonlar Ligi.
Yani bazı arkadaşlarımı unuttum herhalde ama daha da var.
Nasıldır peki? Hani daha başlamadı gerçi ama şimdiden hani ne, neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir film olur sizce? Böyle bir
Ya şöyle bir şey var. Mesela her karşılaştığım kişi aile arasında belki yedinci kez seyrettik. Hala seyrediyoruz, çocuklarla açıyoruz. Bu da aynı onun gibi yedi kez, sekiz kez seyredilecek bir film.
onun tadında olacak.
Her izlediğinizde başka bir yere güleceksiniz.
Sizin yani rolünüzü öğrenmemizin mahsuru var mı?
Ya onu söyleyemiyorum.
Oraya ger- ger- gerçek hayatta benzerlik mi?
Ya bil, bilmiyorum.
Yani sahnelerde misiniz orada da?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Vallahi söyleyebilecek olsam söylerim biliyorsunuz.
Gerçeklik, gerçekte siz nasıl komik bir insan mısınız?
Onu.
Yani komedi oynamak ya da
Vallahi onu arkadaşlarıma, asistanlarıma sormak lazım komik miyim diye ama hep gülüyorlar yanımda ya. Evet, ben güzel espriler yaparım.
Sahneleri bıraktım dediniz.
Hayır, bırakmadım tabii, ara verdim.
Yani şey ara verdiniz.
Bırakmak ayrı bir şey.
Yok pardon, ara verdiniz yani böyle bir işiniz için ara verdiniz yani, değil mi?
Yani evet, film için ara film için ara verdik.
Daha iyi yapabilmek için.
Ee, Ekim'in on beşi gibi tekrardan sahneye çıkmaya başlayacağız. Hatta e, Ekim, Kasım aylardaki konserlerimiz satılmış durumda şu anda.
Aa, evet.
şeyi sorayım, ulusal kanallarda olmayı ister misiniz ya da oradan teklif bir şey oldu geliyor mu?
Ya geliyor ama ben e, şarkı söylemek benim için çok daha önemliymiş gibi geliyor.
Anladım.
Yani oyunculuk önemli değil, değil de yani böyle özlediğim zaman yapmak istiyorum. Mesela Kırmızı Oda öyleydi. Özlediğim zaman yaptım ve belirli bir süresi vardı.
Anladım. Biraz daha böyle tadında olsun istiyorsun.
Yani
Yani hobi gibi mi bakıyorsunuz oyunculuğa biraz?
hobi gibi değil.
Anladım.
Yani daha çok e, bir, birisi doktordur da şarkı söyler ya, aynı zamanda beste de yapar. İşte ben şarkıcıyım. Arada da beste yapan bir doktoru hayal et, oyunculuk yapıyorum.
Keyifli.
Ama tabii böyle karşıma çıkınca e, aynı zamanda Ferzan Özpetek'in de filminde oynuyorum. İki filmde aynı anda oynuyorum. Böyle böyle bir şey.
O ne zaman?
Yani o da aynı anda çekilecek. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama e, Gülsen'in filmi Yılbaşı Gecesi yayınlanacak. Yılbaşı Gecesi.
Ferzan Özpetek'in filminde oynamak da yani herkese nasip olmaz efendim. Tebrik ediyoruz sizi.
Ya çok teşekkür ederim. Benim de hayallerimden bir tanesiydi. Hatta ben espri yaptım. Çağan Irmak, Ferzan Özpetek, diğer bütün yönetmenlerim, çalıştıklarım Cevdet Mercan, e, ondan sonra Ozan Açıktan. Bunlardan sonra dedim ki hayalim herhalde bir tek Almodovar kaldı. O da oynatırsa Allah'ım yarabbim.
Daha ne isterim diyorsun.
Ferzan Bey ya, o istemez herhalde hikayesini falan bilinmesi.
Değil mi?
Onunla ilgili bir şey anlatabilir misin?
Onu da anlatamam çünkü üç tane kısa filmden oluştuğunu söyleyebilirim sadece. Ona da bayılacaksınız. Ondaki karakterime de bayılacaksınız.
Ödül alır mı? Ödül alır diye düşünüyoruz tabii.
İnanılmaz güzel. Yani Ferzan Bey her zaman ödül alır ama ben alır mıyım bilmiyorum.
Peki e, oyunculuk, sinema sizin kariyerinizde nerede olur? Yani mesela ödüller gelse bunu ön plana mı çıkartırsınız? Sahne benim için daha değerli falan diyor musunuz?
Yani benim bütün ödüllerim oyunculukla alakalı zaten. Ee, çok inandığım dedim ya, gerçekten Aa diye izleyecekleri şeyler gelince anca e, kabul ediyorum oyunculuğu. Yani ben de öyle hissediyorum.
Hayırlısı olsun diyelim.
Diyorum ki bunu canlandırıyorsam eğer evet ya insanlar da bak şu anda aa diyebiliyorlar. Mesela Kırmızı Oda'dan sonra sokakta keklik diye bağıran insanlar var. Yani Ayta demeyi bırakıp keklik diyenler var. Öyle hissettiğim zaman oluyor. Başka?
Son olarak hani isterseniz cevap verirsiniz. Gündemde olduğu için soruyoruz. Gülşen Hanım'ın e, başından bir takım olaylar geçti.
Sor.
Siz de sahnede olan bir insansınız.
Evet.
Siz baktığınız zaman içeri girdi çıktı şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz yani?
Evet, ben bir hukukçu değilim ama hukukçu arkadaşların yazdıklarını okuyorum. Ee, böyle bir şey için tutuklanma olmazmış ve olmazsa bence Gülşen işinde olmamalıydı. Ee, ayrıca da e, özür dileyen insan her zaman erdemlidir. Değil mi? Özür dilemek bir erdemdir diye bir cümle var. Özür diledi. Yani yaptığının hatalı olduğunu söyledi. Söylediğinin daha doğrusu başka bir dil bulacağını söyledi. Bunu bir espri olduğunu da söyledi. Bu bu kadar uzatılmamalıydı. Ee, şu anda zaten e, yani salı verildi ama e, ev hapsinde sahneye çıkamıyor, şarkı söyleyemiyor. Yani şarkıcılar duygularını ve e, yaşanmışlıklarını o sahnede yaşadıktan sonra çok rahatlıyorlar. O yüzden bıraksınlar Gülşen şarkı söylesin.
Bir ev konseri olsa nasıl olur? Bekleyen, öyle beklenti içine girenler de var gerçekten.
Bilmem yani ev konseri yapacaksa tabii ki bir sanatçının şeyleri vardır. Sanat her zaman muhaliftir. Alternatif yollar üretir ve su akar yatağını bulur biliyorsun.
Evet. Evet. Peki siz de sahnede son sorumuz olsun. Siz de sahne, sahnedesiniz. Ülkemizin durumundan dolayı mesela kendinizi frenlediğiniz, söyleyemediğiniz şeyler oluyor mu? Yani böyle kısıtlıyor musunuz kendinizi? Ya da dikkat ediyor musunuz?
Şimdi ben sahneye çıktığım zaman ee, e, sahneye çıktığım zaman kendi dünyama ait birisi değilim artık.
Şovdasınız sonuçta.
O sahneye ait birisi olduğum için tabii ki kontrol ediyorum. Benim kendi düşüncelerim var evde. Şimdi beraber oturduğumuz zaman çok sık arkadaşlar ben de kendi düşüncemi sana anlatıyorum, sana anlatıyorum. Ama sahnede orada birazcık şey yap, dikkat etmek gerekiyor. Ben de dikkat ediyorum maalesef ne söylediğime.
Veyahut da yaşadığınız sorunlar oluyor mu sahnede hani?
Yok, hiçbir şey yaşamadım bugüne kadar. Hiç.
Olumsuz anlamda kısıtlayıcı gibi.
Hiçbir şey yaşamadım. Yok, hayır. Sanki hiç kısıtlanmıyormuş gibi hissediyorum bir de ama tabii ki o başka bir şey demek ki.
Peki.
Peki şovunuzu yurt dışına taşıma gibi bir düşünceniz var mı? Oralardan teklif geliyor mu mesela? Bir Amerika'da
Ya Almanya'dan daha yeni dizi teklifi geldi Amazon için ama onu da reddettim vakit olmadığı için.
o maşallah diyor.
Evet.
<laughs>
Eee, zaten Almanya doğumlu olduğum için onlar da çok rica ettiler ve çok değişiklik olacak dediler ama maalesef vaktim yok.
Çok teşekkür ederiz.
Almancayı biliyorsunuz o zaman. Değil mi?
Ya, ya ich gehöre in Deutschland.
Ya <laughs>
<laughs> O zaman Almanca size Wiedersehen.
Peki çok teşekkür ederiz.
Peki, kendinize iyi bakın.
<laughs>
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Zor zor. Yok.